Merhaba sevgili oyungezerler. Bugün Avengers Age of Ultron'un değerlendirmesiyle karşınızdayız. Sol tarafımda Sinan Akkol, sağ tarafımda...
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Sağ tarafımda da Emre. Emre'yi daha önce çizgi roman serilerinden tanıyorsunuzdur. Marvel dünyasını konuştuk, D C'yi konuştuk.
Aynen.
Çizgi roman serilerinden tanıyorsunuz derken ben <laughs>
Tanımıyorsanız... Çizgi...
Süper kahraman
çizgi
<laughs>
filmi.
kahraman.
<laughs>
Benim hatam, kendisi Süpermen'e hayat veren insan. <laughs> E, çizgi romanların sinematik evrene aktarımı konusunda konuştuğumuz konular olmuştu.
Aynen.
Bugün Avengers'ı da iki koldan değerlendirelim istiyorum açıkçası. Bir, çizgi romandaki olaylara açısından bir bakalım nasıl e, bir film çıkmış ortaya.
Hmm.
Bir de sinematik dünyada e, yani sinema filmi olarak beğendik mi onu değerlendirelim istedim.
Yani çizgi romanını hiç okumamış, görmemiş bir insan olarak benim de oturduğum burada şey yapacağım, sallayacağım.
Ben de okumadım. <laughs> Yani biz sinema filmi olarak beğendik.
<laughs> Aynen.
Çünkü ne bekledik yani ne bulduk? O konumuz o.
Ben çok beğenmedim. Hani o e, kanattan geleyim ben.
E, ben şöyle değerlendireyim hemen ilk görüş olarak. E, sinema filmi olarak beğendim ama fragmanının çok yanlış yönlendirdiğini düşündüğüm için e, bir hayal kırıklığı oldu filmi izlerken.
Hmm.
Allah'tan Emre benden önce gitti de söyledi böyle böyle olacak, çok umutlanma bak diye. O yüzden biraz daha rahattım. Öncelikle Ultron'un orijinal hikayesi nedir abi?
Ha bir dakika, spoiler yuvası olacak burası.
Abi ben onu koydum bile.
Buralar spoiler kaynayacak yani.
Aynen.
Ben onu ben onu hallettim.
Hem film hem çiz- çizgi roman için.
<laughs>
Ya orijinal hikayesi zaten tamamen Wolverine'de Susan Storm üzerine kurulu bir şey. Yani Age of Ultron.
Ho.
Yani çizgi roman Age of Ultron serisi.
Ya.
Yani Ultron'un
Nasıl yani?
Ya. İşte bilinçsiz bir izleyicimiz.
söyleyeyim mi? <laughs> Ya Ultron tekrar dünyaya geliyor.
Söyle, okuyacak değilim şu saatten sonra.
Ultron'un ilk şey yaratılışı falan filan değil Age of Ultron hikayesi. Ultron tekrar bir şekilde işte bir boyuttan bilmem nereden falan kaçıp geliyor böyle.
Ha, ya şey değil, Hydra'nın yaptığı bir e, yapay zeka değil Ultron.
Aa, yok yok. Böyle Ultron tekrar tekrar yani Hank Pym yapıyor, sonra yeniyorlar, bir daha oluyor. İşte Ultron e, versiyon beş oluyor, altı oluyor.
Pym dediğin Ant-Man yapıyor aslında.
Şey Ant-Man yapıyor ediyor. Sonra tekrar işte e, bir gün e, tekrar işte kahramanlar falan uyandığında böyle dünya bayağı felaket içinde falan yıkılmış her yer paramparça.
Uyandığı derken gece yatıyorlar, sabah kalkıyor.
<laughs> Aynen sabah kalkıyor.
<laughs>
Ya öyle kısa bir süre içinde
<laughs> Adamlar.
Yatakhane var be kahramanların yattığı.
aynen bir anda
<laughs> Hiç uyumasın mı adamlar siz de ne insafsızsınız ya.
<laughs>
Avengers Tower'dan böyle işte camdan bakıyorlar. Böyle her yer yıkılmış edilmiş falan.
Oğlum yıkılmış lan falan dediğini düşünemiyorum Iron Man.
İşte bayağı yer altına çekiliyorlar işte Kaptan Amerika çaresiz falan, ne yapacağız ne edeceğiz. İşte Ultron'un o küçük yancı robotları falan işte işgal altında her yerde.
Hı.
Tam işgal altında falan böyle şiirler yazıyorlar falan.
<laughs>
Ee, başka bir boyutta olduğunu fark ediyorlar Ultron'un. Yani bizim gezegenimizde değil de başka bir boyuttan e, operasyonda Vision yönlendiriyor.
Hı.
Vision'da işte belden aşağısı yok, böyle makinalara bağlanmış falan. Ee, gidip işte
Bu ana hikayem, şu anki hikayemizle hiçbir alakası yok.
değil.
Yok.
Yani e, bu bizim izlediğimiz ilk
Peki ilk yaratılışı değil mi bizim izlediğimiz?
Ama isim olarak Age of Ultron olduğu için Age of Ultron serisinden bahsetmesi.
yaratılışı o da
Ha, ya Ultron'un çağı.
aynen.
Ben de tam zaten oradan dalacaktım.
Aynen. Bu aslında şey e, gerekli şeylerin işte en son Age of Ultron'da bastılar.
Çok iyi oldu bunu söylediğin.
İşte kaç on fasikül falan galiba öyle bir şey normali. Onun bastıkları hikayede yani tamamen bu Age of Ultron adını verdikleri o şey hikaye serisi.
O da galiba ya yani işte bir ekip e, Ultron'u işte durdurmaya giderken diğer ekip de şey yapıyor.
Başrol Wolverine'de Susan Storm oluyor. Bizim normalde görmediğimiz Marvel filmlerinde. Diğeri de orayı toparlıyor.
Aslında Wolverine şey diyor işte. Bu zaman işte Doktor Doom'un zaman kaydıran bir şeyi var. Mekanizması var. Tam adını bilemedim. <laughs> Şimdi öyle bir adı vardır.
Zaman kaydırmalı mekanizma.
Teknik bir adı vardır onun.
<laughs>
Wolverine de bunu tekrar yapabilir misin diyor. Niye diyor. Gidip Hank Pym'in öldüreceğim diyor yani.
Ya Ant
Kimi?
Hank Pym'i,
Ant-Man'i.
Ant-Man'i öldürecek.
Ant-Man'i öldüreceğim diyor ki böyle bir şey yapmasın diye.
Hmm. Iron Man'in o- olayla alakası yok.
Aynen. Ya Iron Man'in zaten yok. Onlar işte başka bir tarafa gidip hiç görmüyoruz zaten hikaye içinde çok fazla.
Hmm.
Wolverine'de Susan Storm'da o da invis olup peşine takılıyor falan onun.
Ha. Hani bunu bunu
Buradan da şunu söyleyeceğim sözünü keserek. Sinan Akkol'un bizim Marvel videolarımızı seyretmediğini öğrenmiş olduk.
ben izledim de onu.
<laughs> Çünkü orada bahsetmiştik. Biz bunlardan bahsettik.
Valla ikisini de ikisini de izledim.
<laughs> Ama akılda kalmıyor olabilir.
Hem D C hem Marvel kalmadı abi, kalmadı.
Ama tekrar olmuş oldu.
Ben çok büyük bir heyecanla bekliyordum. Beni gıcık eden şey abi e, tam bu söylediğin şey. İşte Age of Ultron.
Nerede Age of Ultron?
Bekliyorsun böyle.
<laughs>
Aynen.
O yani o dandik yerin dibine soktuğumuz Transformers'ta bile ha dünyayı e, şey yapıyorlar, e, zıçıyorlar içine <laughs> yani diye bulamadığım şeyi hissini verirken abi ben Ultron kadar patates bir e, ve şişirilmiş bir kötü adam görmedim şimdiye kadar.
Ben de ya. Çok kötüydü.
Yani ne oldu? Millet partide şey yaparken bir çıktı bıcı bıcı konuştu. Ondan sonra gitti gemide bıdı bıdı konuştu, bir tipi değişti.
Orada çok daha karizmatik değil mi ilk çıktığında? Hı hı.
Sonra Scarlett Johansson'ı yakaladığında bir konuştu, değişti.
Witch. Ha şey.
Hı hı.
Sonra da dayak yedi, öldü gitti. <laughs> Yani yanında da bir sürü robot. Yani Age of Luke'la hiçbir alakası yok. Ondan sonra e, Ultron'u nasıl bilirdiniz modunda bir şeydi.
Ya şöyle bir şey, ben de ona rahatsız. Fragmanda, bence o fragmanda çok büyük bir algı var orada ya.
Ha, Ultron'la çok uğraşılacak, böyle korkunç şeyler olacak falan diye bekliyorsun.
Fragmanda evet. Yani Ultron böyle gerçekten dünyayı tehdit oluşturuyor Ultron filmde yani.
Hı.
Onu inse dünya patlayacak gibi bir şey var.
Hı.
O e, şehri indirirse aşağı yani.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Ultron'u fragmanda çok böyle cool gösterirler. Böyle ses kalın, hep böyle çok ciddi, çok asarım keserim onunla falan.
Hı.
Filmi bir açtım böyle Ultron böyle ya, ya ben öyle demeyecektim sana ya. Ya ben orada yanlış dedim falan böyle.
Ya yapmayın gitmeyin ya falan yapıyor.
Ya gitmeyin ne olur ne olur ne olur falan diye böyle.
Bir de çaresizce ölüyor ya böyle.
Abi bir dakika, bir
<laughs> Falan diye.
<laughs>
dakika, bir dakika. Bu arada odada başka insanlar da var. İzlemeyen var mıydı aranızda? Ha iyi.
Ha bu arada Ultron <laughs> sizi önemseyeceğiz derken onlara spoiler koymayı unuttuk.
<laughs> <laughs> Titreme geldi çünkü Cengiz sen oldu
<laughs>
<laughs> Kulağına falan gitti eli çocuğun böyle.
da.
Yani kusura bakmasınlar, idare edecekler artık. <laughs> Ya onun dışında hikayenin çok büyük olmamasını beğenmemekle birlikte ben son aksiyonu da çok zayıf buldum. Yani ilk filme nazaran. İlk filmde uzaylıların istilası, o Loki'nin uzaylıları getirmesi falan, orada çok büyük bir aksiyon vardı.
Hmm. O gelişim, o Loki'nin şey yapması, hani kan- o olayı aslında nasıl kandırması.
Loki zaten Marvel'ın hani tek şu an elle tutulur süper e, kötüsü gibi <laughs> bir şey yani.
Hmm. Hmm.
Diğerleri çok kötü. Marvel o konuda çok zayıf kalıyor yani sinematik dünyada.
Kötü. <laughs> Kötü karakterleri kötü adamlar.
<laughs> Yani kötü derken zayıf karakterler yani. O uzaylı şey dövüşünden sonra e, hani ma- çok ufak geldi bana son dövüş.
Yani abi ben şey isterdim, gösteremeyecekler o cesareti. Joss Whedon gittikten sonra da hiç gösteremeyecekler. Yani madem Age of Ultron, kötü bitir abi bir süper kahraman şeyini de.
İşte kötü bitti.
Korkunç bir Allah'ım ne olacak bunların hali falan diyelim. Lay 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 lom cit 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 cillop gibi bitti.
Bence onu ne yapacaklar biliyor musun?
Ben Civil War'da da yapmazlar.
İ- Ya, Part, iki
Infinity War'da da yapmazlar.
Infinity War'un iki parti, ilk partında yapacaklar.
parti o. İlk partta yıkarlar sonra toparlarlar falan.
Büyük ihtimalle yani. İkinci partta patlar.
O da çok bariz ama yani. Bir de ben çok baymaya başladım artık. Her taraf süper kahraman dizisi, süper kahraman filmi.
Çok revaçta bu arada.
iki bin yirmi ikiye iki bin yirmi üçe kadar
Abi
Aynen.
çizgi roman filmi, çizgi roman dizisi haricinde bir şey yok sanki ortamda.
şöyle bir şey var.
Herkes de gözünü dikmiş böyle, ulan biz de çizgi roman yazsak yapsak bir şeyler modunda. Çizgi roman, çizgi roman, çizgi roman ya şeyi kalmadı. Bir de filme uymuyor artık çizgi roman e, şeyi, konsepti.
Bak çok katılıyorum. Oyun Gezer'in kanalına girdiğin zaman bile çizgi roman filmleri değerlendirmesi, çizgi roman sinematik dünyası her yerde ya.
Bine yakın video var, ikisi öyle ama ya. Yani biz binde iki oran kabul edilebilir.
<laughs> Yok canım.
Ben seviyorum.
Ben de açıkçası memnunum ya. Ama e, şunu fark ettim ki Avengers'ı gittikten sonra Age of Ultron'a ben bu filme niye bu kadar çok gitmek istemişim diye kendime sordum yani.
Aynen aynen.
Hani Allah Allah ben
Yani ben de eşimle gittim. Nasıl, beğendin mi dedim. Ben beğendim vallahi, güzeldi aksiyon falan. Ya ben de beğendim falan dedim ama ev, şey çıktık gittik eve. Avengers birden çıktıktan sonra aa şöyleydi nasıldı falan.
unuttuk.
Hmm.
Arkadaşları sürüklüyoruz böyle, gelin siz de gelin bir daha izleyelim falan.
Ama ilk defa gördük ki o süper kahramanların bir araya gelmesini ve tanışmasını.
Düzgün süper kahraman. Ben çok pis batıracak diye beklerken Avengers biri düzgün bir süper kahraman filmi çıkartabilmesi oradan e, şaşırttı.
Şaşırttı.
Hani Joss Whedon elli beş dakikasını atmak zorunda kalmış e, filmin.
Evet.
üç saat on beş dakikaymış.
O havuz sahnelerini atmış Thor'un.
Havuz sahnesi, işte Loki'nin olduğu sahne falan filan.
Hmm. Heimdall'lar bilmem ne.
Onlar bile olsa yine tırışkaydı ya.
Yani Ultron tırışkaydı çünkü ya.
Yani
O ana hikayedeki Ultron'un yarattığı şey tırışkaydı yani.
ana hikaye tıraş, tırışkaydı, evet.
Ben neyi beğendim? Hikayeyi hiç beğenmedim.
Hmm.
Yani özellikle şunu da söyleyeyim. Quicksilver ve Scarlet Witch diyoruz ama hiç adı öyle geçmiyor onların yani.
Hmm.
Telif hakkına mı giriyor bilmiyorum. Gerçi okudum, telif hakkından bir sıkıntı olmuyormuş.
Abi senin lafını cort diye böleceğim. Çok affedersin. Hani bu çizgi e, roman filmlerinden kötü son bekliyorum diyordum ya, aslında e, benim hatam Avengers bir onu yaptı. S H I E L D'ın e, komple yok olmasıyla.
Hı hı.
E, evrenin e, yani S H I E L D'ın komple yok olması önemli bir e, kötü son.
Bir kötü son olabilir evet.
Evet abi sen devam et.
<laughs> Quicksilver mesela Scarlet Witch falan dedik ben, yeni karakterler falan.
Hı.
Bak Quicksilver Scarlet Witch iğrenç işlenmiş yani. Filmde olmalarının hiçbir sebebi yok bence, sırf bir sonraki Avengers'lara gönderme olsun, bir de biri ölsün diye.
Aynen.
Hani artık <laughs> hani birileri ölsün diye.
Quicksilver nasıl ölebilir abi? Quicksilver şey öbür filmde yok mu?
Ya bir de şey değil. Şey
Emre güzel bir şey söyle şu film için ya. Batırdılar resmen filmi, yerin dibine soktular.
<laughs> Yok, güzel şeyler de söyleyeceğiz. Kötüyle başlayalım da.
ya farklı evrenler ya şimdi zaten.
Ha.
Ya burada hiç yani Magneto'nun evlatları olduğu falan da hikayesi yok ya.
Hı.
Hydra direkt güçlerini vermiş diye bahsediyorlar hikayeden.
Hı. Hı.
Aslında Quicksilver bile kelimesi geçmiyor yani.
Quicksilver falan değil. Aa,
Quicksilver olarak bile geçmiyor filmde.
İsmini söylüyor.
İsmin ismiyle hitap ediyorlar yani.
Pietro diyorlar.
E, ben ona baktım, Fox'ta şey anlaşmış Marvel, hani bir iki e, bir anlaşma yapmışlar o isim hakları konusunda ama mutant diyemiyorlar tabii doğal olarak.
Hı. Hı. Hı.
Mutant e, isim hakkı şeyde kalıyor.
Gelişmiş diyorlar sürekli.
Hı.
Farklı ismiyle hitap ediyorlar. E, o Scarlet'i de Avengers'ın yeni üyesi yapmak için büyük ihtimalle kızı da tutacaklar yani.
Hı.
O var üye zaten aslında iyi üyelerden var var.
Orijinalinde de yani.
Şey Vision'la aşk yaşıyorlar falan onlar falan.
Hı.
Sonra House of M'i yaratıyor falan çok.
O zaman <laughs> Neler neler oluyor mu?
İyi hareketler de bakalım.
Onlara girmezler büyük ihtimalle.
Yok yok.
O zaman neyi iyi bulduğumuzdan da bahsedelim ve çok gömmüş olmayalım. Çünkü ben filmden ayrıldığım zaman doymuş bir şekilde ayrıldım. Ee, ben başlayayım izninizle, konuyu açan insan olarak yani. Aksiyon, son aksiyonu zayıf bulmuş olduğumu söylesem de başından sonuna kadar çok aksiyon ve aksiyon çok iyi, keyifli izlemesi.
Hmm.
İşte Hulk'ın Iron Man'le dövüşmesi, başlangıç sahnesindeki o karlı havada yapılan işte Kaptan Amerika'nın motor fırlatma <laughs> sahnesi falan. Hani çok çok iyi aksiyon ve hakikaten çok yoğun bir aksiyonu var filmin. E, espriler şahane. Çok güldüm filmi izlerken. Özellikle Thor'un çekicini kaldırma muhabbetine
Mesela onu trailer'a koymaları çok ay- yazık olmuş ya.
çok güldüm yani. Ben hiç hatırlamıyorum trailer'da öyle bir sahne.
Ben ona rağmen güldüm yine trailer'da.
Trailer'da bayağı e, e, trailer değil de böyle şey de e, sekans veriyorlar ya bazen.
Küçük bir... Hmm.
Ben hiç izlemiyorum o sekansları.
Ha.
Hulk'la Iron Man sekansını da seyretmedim mesela. Bak bunlar etki ediyor demek ki yani. Çok izlememek gerekiyor.
Tabii tabii.
O e, şeylere çok güldüm. Kaptan Amerika Iron Man arasındaki atışmalara falan ufak ufak şeylere çok güldüm yani.
Bütün film, bütün film boyunca aynı hikaye üzerinde.
Bütün film boyunca aynı muhabbet dönmesi. Yani çok bir şey beklemeden seyretsem çok keyifli ayrılacağım film olabilirmiş. İyi bir sinema filmi, hani izleyeyim de üç D IMAX bir görelim diye seyretsem. Ama hani o kadar güzel şişirdiler, o kadar ciddi bir hikaye, çok şey olduğunu bekleyince beklenti böyle pıs diye sönük kaldı yani.
Çok şişirdiler abi.
Ama film genel olarak aksiyon arayan izleyici için, eğlenmek isteyen izleyici için birebir bir film gibi geliyor bana.
Evet evet. Sadece öyle yani aksiyon arayan e, insanlar için öyle ama Avengers bir kalibresi beklenmemesi
Evet, beklenti olması fazla.
Hı hı.
lazım. Çok ciddi hayal kırıklığına sebep olur.
Peki sen Avengers, yani çizgi romanları da okuyan biri olarak senin bakış açın ne filmi? Yani çizgi roman severler
Yani biz böyle şey hasta gibi gittik abi, gece on ikide Perşembe böyle sıraya girdik bilmem ne falan. Ya biraz üzüldük ama yani çok da çok abarttık, çok bekledik. Bir de zaten hepsini biliyorduk işte. Hank Pym, Hank Pym yok ortada.
ne olacağı belliydi.
Yani nasıl bir Ultron'la karşılaşacağımızı biliyorduk az çok biz. Böyle biz dediğim şeymiş böyle kapşonlu falan böyle gittik maskeli.
Bizim örgüt. Beğendiğin nokta ne oldu film için? Vision beğendiğini sürekli söylüyor.
Vision çok estetikti. Vision çok estetikti ya. Çok beğendim. Hareketleri falan çok tatlıydı.
Oynayan abi gidip bakmadım resmine ama şey severim o amcayı da.
Aynen. Jarvis falan seslendiriyormuş zaten daha önce.
Hmm. Hmm.
Kalkanını sevmedim Kaptan Amerika'nın, bir ortamalı yapıyorlar ya kalkanı. Bana at, fırlat.
Herkes kullanıyor.
Herkes atıyor sağa sola.
Herkes işte böyle alley-oop yapıyor, biri bilmem ne yapıyor, birbirlerine vuruyorlar falan.
<laughs>
Çok hoşlanmadım kalkandan. Bilmem yani genelini sevdim, aksiyonlar falan iyiydi. Harbiden komikti de, güldüm de yani, eğlendim.
Şey de güzel. E, asansörü de kaldırır şimdi çekiç koysa o, o Word'ü mi şimdi?
Aynen.
<laughs>
Komik mizahları falan eğlenceliydi.
Sayılmaz diye. Yani evet, güzel, komikti. Peki var mı son bir notunuz? Sonlandıralım yavaş yavaş. Puanınızı da alalım filmi.
Ee, hadi puan mı verelim?
Hadi puan vermiş olalım burada. Ha, verelim hadi. Değişiklik olsun.
Marvel, Infinity e, War'u ve Civil War'u lütfen batırma.
Son söz mü?
Düzgün yapsınlar. Şu Kaptan Komando, Kaptan Komando diyorum.
Komando. <laughs>
Sürekli Kaptan Komando diyorum. Kaptan Kaptan Komando'nun ikinci filmini çeken abiler çekeceği için ümitliyim bak.
Komando gibi adam ama maşallah.
Civil War'dan. Infinity War'dan not so much.
Evet.
O bir de düzgün lütfen bak, bekleyen adamız biz, kredi aksında güzel sahne görelim diye düzgün sahne koy oraya. Neydi o herif ya? Oo, o eldiven çok güzel. Bir sonraki de yüzük takar, bir sonraki de küpelerini takar falan.
<laughs> Ki o da in- internete düştü o da.
Infinite.
Filme gitmeden önce.
Bakmadım ben sırf onu bekleyeyim diye.
Ben iz- haberini ben yazdım.
Biz kredi akarken görevliler geldi. Abi başka sahne yok, gidin falan diye.
Ben inanmadım, biz de inanmadık ya adamlar kaldırmaya. Vardır yapmayın vardır falan. Adam açıklama da yaptı ama inanmadık yine. O Spider-Man falan gerçek olsa diye bekledim böyle en sonunda.
Evet ya. Benim filme notum altı buçuktan yedi. Biraz e, kıttır benim notum.
Niye yedi? altı buçuk olsun.
Altı buçuk olsun o zaman.
<laughs> Yani bir şey olmasına gerek yok.
Tamam.
altı buçuk olabilir.
Okey, altı buçuk.
Senin notun ne abi?
I M D B usulü mü veriyoruz? Film ya.
Ee, yani I M D B usulü verebilirsin. Alışık olduğumuz not o ya.
Al, al altı nokta üç falan öyle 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 düşündüm içimde.
Ben de ki aynen altı nokta üç ile altı buçuk arası altı nokta dört vereyim ben. <laughs> Ve ortalaması benim notum olacağı için benim verdiğim not oldu.
Evet.
Böyle de egoistim işte. Ya hepimiz aşağı yukarı aynı kanıdayız.
Evet, evet.
İyi bir e, sinema filmi olduğunda kabulüz herhalde hep beraber. Yani sinemada izlemek için üç D anlamda iyi bir film olduğunu söyleyebiliriz.
İyi bir e, şey yani yaz e, bombası, aksiyon e, şeyi.
Popcorn. Aynen. Ama film olarak ele aldığımız zaman hani D V D'sini takıp izler miyim? İzlemem yani.
Mesela Avengers'ı arşivlemişimdir ama bunu düşünmüyorum yani.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Devam edecek sinematik evrenle ilgili konuşmalarımız, özellikle Civil War hakkında yeni detaylar belli oldu. Emre ile onları konuşabiliriz yakın zamanda. Kimler kimler oynayacak Civil War'da? Uhu, I M D B girseler görürler gerçi.
Aynen kalabalığa.
<laughs> E, hikaye kurgusu üzerine konuşabiliriz. D C'den gelecek atakları konuşabiliriz. Suicide Squad kadrosu belli oldu. E, Sinan Akkol'la oyun incelemelerimize devam ediyoruz. Niye reklam yapıyorsam sanki her <laughs> beş milyon kişiye ulaşacakmış gibi bir <laughs> video. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.